Dün kurbanın birinci günüydü. Allah herkesin kurbanını kabul eylesin. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Dün biz de kurbanımızı kesip bir güzel ayıkladık, temizledik. Kemiklerini kaynattık. Kemik suyu yaptık. Kemik sularını kışın hazırlık olarak yapıyoruz. Böyle bardaklara koyuyoruz. Önce kemiklerimizi kaynatıp kazanlarda, sonra bardaklarımıza koyup kışın hazırlık olarak tüketiyoruz. Yemeklere koyabilirsiniz, pilavlara koyabilirsiniz, çocuklarımıza yedirebilirsiniz, kemikleri güçlensin diye. Herkesin Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun diyerek kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle doldurduğumuz yağları bardaklarımıza, kurban yağlarını erittik, doldurduk ve buzdolabında donduracağız. Kışa hazırlık olarak. Şu an bunlar gördüğünüz gibi cıvık. Görüyorsunuz. Böyle cıvık. Bunları dolaplarımıza koyup donduracağız. Ve kapkatı olacak. Bir güzel afiyetle yiyeceğiz sonra yemeklerin içinde.